Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hemen mini futboldan sonra hemen e, şeyi çekelim dedik. Captive'i çekelim dedik. E, beklemeden direkt. Şimdi hemen Captive'i seç e, şey gireceğiz. E, bu
Evet.
e, Captive S üç arkadaşlar. Güzel oyun. Güzel oyun. Seviyoruz. Hepimiz seviyoruz. E, şimdi giriyoruz. Bakalım ne olacak. Yarı yarı. Evet arkadaşlar. Güzel oyun. Gerçekten güzel oyun. Ben sesi açıyorum. Sesimiz duyulmayabilir çünkü ses gerekli oyunda. Ses açıkmış, tamam.
Ay, şeyden aç. Te- telefondan aç oyunu ses.
Sesimiz duyulmayabilir arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Zaten çok da konuşmayacağız. İyi. Hemen ücretsiz ödül alalım. Bana çok ses yok. Duyulur sesimiz, merak etmeyin. Hemen join server yapalım. Evet, üç tane tamam. Evet. Evet. Hadi anne, hadi anne. Yes, tamam, gidiyorum.
Evet. Şimdi sol alttan kaç canavar olma şeyimiz var.
Hadi bakalım kim canavar olacak.
İnşallah biz olmayız. Survivor daha iyi. Ben Beast'i beceremiyorum.
Ee, vallahi biz güzel ya.
Ama ben beceremiyorum.
Bu arkadaşlar yeni tane güncelleme gelmiş.
Abi yüzde kırk yedi.
Şeyleri şeyi kırabiliyorsunuz. Farmı seçiyorum. Şeyi kırabiliyoruz arkadaşlar artık bilgisayarları.
kırk yedi.
Biz olduktan sonra yüzde kırk yedi olabilirmişiz Gökalp.
Ama bende yok. Be, be, beş bin şeye. beş bin oyun parasını alınıyor.
Ee, şey yüzde kırk yedi olabiliyormuşuz arkadaşlar. Bayağı bir şey yani. Olma şansımız çok yüksek.
Bence bence biz olacağız. Bence biz olacağız.
Bence de biz olacağız gibi.
Ama olmayalım.
Aslında Prison da olabilir biliyor musun ya?
Farm kötü. Farm farm.
Farm.
Aa, Survivor işte bu.
Yes, Survivor olduk. Hadi bakalım. Ee, evet, şimdi nereye gidiyoruz oğlum?
Bekle bakayım nerede? Ha tam tam tamam. Çık çık. İleri git. Şu merdivenden çık.
Hangisine?
Çık çık lan. Yukarıda bilgisayar var.
Çıkıyorum. Bilgisayar.
Bakayım var mı? Yokmuş.
Var şurada.
Ha, oraya gitme, şurada bir yerde de bilgisayar gördüm.
Bu mu bilgisayar oğlum, nerede? Ha bu. Bu mu?
Hayır lan, bilgisayar yok burada. Ama ma mavi ışık, evet çık.
Hadi gidelim o zaman buradan.
Bekle bir üst kata bak, üst kat.
Üst katta bir şey.
Şuraya gidelim. Burası çok karanlık. Ha burası.
Kompütör, kompütör.
Neden?
Al.
Neden?
Adam hata. Geldi.
Allah! Oo! Allah'ım ya Rabbim.
Nerede lan canavar?
Şuradan gitti. Nerede?
Kurtarma.
Kurtarmayacağım zaten. Allah Allah. Abi.
Nerede yakalanmış bekle ona göre.
Anime Frozen. Çok. Şuraya gidelim abi.
Kaç.
Al kaç. Dur tamam dur. Gitti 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 gitti. Eğildim görmedi beni, görmedi. Eğildim görmedi beni.
Eğilme de artık süreli arkadaşlar. Eskisi kadar kolay değil.
Biz yeneceğiz bu arada söyleyelim. Biz yeneceğiz.
Evet çünkü tek abi tek kaldık arkadaş. Bak
Allah geldi, kaçıyoruz. Aa! Hayır. Öldüm. Öldüm. Gidiyoruz arkadaşlar.
Yok bitti.
Yendi.
Bir el daha oynayalım çünkü çok uzun sürdü.
Ha bu ne saçma işti ya.
Arkadaşlar bekle kısım.
Arkadaşlar benim
Ar ar arkadaşlar şimdi yani çok zordu. Tekrar oynayalım.
biz acayip şeydi.
Ya da lobiye dönelim çünkü
Biz acayip ya. Arkadaşlar ben acayip korktum. Hızı bastım. Zaten e, delikten gelince orada yol yokmuş. O yüzden ben de öldüm zaten orada.
evet.
O Captive çok heyecanlı oyun ya.
Evet işte çok zordu senin el bir de. Ben menüye döndüm bilerek.
Farm çok kötü. Farm almadı daha.
Evet zaten farmı sevmiyorum ben. Şuna girelim.
Önce oyun yap.
Ready up, ready up.
Evet arkadaşlar, sesimiz duyulmadı az önce. Çünkü o, oyunun sesinde an, oyunun sesinden anlıyoruz canavarın geldiğini.
Aynen arkadaşlar, o yüzden sesleri yükseltmemiz lazım.
O yüzden yani
Yükseltmezsek olmuyor. Aha giriyoruz.
evet, şimdi tekrar tekrar kısıyoruz sesi.
Vallahi çok güçlü.
Bekle. Ben canavar yüzde doksan.
Space Station. Space Station. Oha, oldun sen bu arada.
Sukus sukus kul.
Bu arada sen şey oldun.
Kul.
Gö Gökalp sen e, şeysin. Bizsin.
Space space space.
Sen bizsen şey mi? E, bizsin.
Evet, beast. You are the beast.
Birazcık da ben oynasam bizde. Ha?
Tamam. İlk ben oynarım.
Olur mu?
Tamam.
Tamam. Birazcık bizde ben oynayacağım.
Evet. Evet arkadaşlar, beast oldum.
Biz bu arada biz bu arada hiç heyecanlı değil çünkü bizden korkuyorlar. Biz onlardan korkmuyoruz.
Sesi kısayım mı Doruk?
Ses açık kalsın.
Çıkma kalsın.
Tamam. Aha koş. Şurada. Burada bir yerde.
Nerede?
Orada koş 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 koş.
Kaçmış adam. Dışarıda. Adam dışarıdaki bilgisayara gitti. Dışarıdaki değilmiş. Adam burada.
Koş koş. Vur. Yes. Koş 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 götür. Yanacak çok az kaldı.
Yok.
Biraz ben oynayabilir miyim ya? Şeyde bizde.
Yanında durma. Yanında durunca canı gitmiyor.
Kurtardılar.
Boş ver, kurtarsınlar onlar bilgisayarı. Hacklememişler ki daha. Peki. Gene aynı yere git. Sen niye bu tarafa girdin ki gene?
Yok, oraya ekleyecekler. Orada uğraşıyorlar biliyorum.
D- diğer karşı tarafta adamlar. Şu... Sağ.
Sağa git. Gördün mü? Tam sağdaydı. Görünmez olması var galiba. Niye hızlı açtın boş?
Yaşar. Orada? Ha yok. Burada olursa burayı tutayım ki oğlum ben. Bu tutayım ki kaçamasınlar. Değil mi?
Diğer bilgisayarlar var. Onlar, onlara eklerler.
Nerede lan, burada mı?
Ama bizim özel gücümüz yok.
Yok öyle değil. Diğer bilgisayara gider, üçünü de açması lazım kaçabilmeleri için.
Evet.
Tamam işte ben burada bekleyeyim.
Ve yedi dakika var. Bir de kapıyı. Çıkış.
Gel.
Hosiktir. Oha, oraya girme var mı?
Gel.
Gördün mü adamı?
Öldürürsem
Aha. İki kişiler.
şunu öldüreceğim. Oğlum gelin buraya lan.
Pas kısa aşk. Kim tutar?
Hayır kaybettim. Ah ah. Nasıl kaybederim ya? Dur, dur, dur. Yakalayacağım ki ona göre ben. Nereye kaçtı o?
Sol taraf.
Gördüm, şuraya geçti. Şuraya geçti. Geçti. Bilgisayar nerededir ya? Almasınlar lan bilgisayarı.
Bir tanesi dışarıdaydı, gördün değil mi?
Biri biri yanlış bilgisayar yaptı. Tamamdır. Biri dışarıdaydı.
Yok yapmadı lan, bizim özel güç geldi. Aa, iki bilgisayar kalmış.
Yapmışlar mı birini? Dur birini tutayım oğlum.
Evet.
Diğer bilgisayar nerede?
Abi şuradan geçsene. Hep orası burada. Burası bizlere özel, diğerleri giremiyor.
Bilgisayarın olduğu yere tutmam lazım. Gökalp.
Dışarıdakine git. Dışarıdaki bilgisayardalardır.
Orayı yapmışlardır Gökalp. Oraya hep yüklendiler. Kesin orayı yaptılar.
Evet bak burayı yapmış.
Bak orayı yapmışlar.
Şimdi diğer tarafa gidiyorlar. Şu şey var ya, evet bak kapıyı kapatmışlar.
Oradalar, gördüm. Gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm oradalar. Gel.
Daha hızını bassana.
Neredeler? Aa, orada gördüm. Gördün mü?
Dışarı çıktı adam. O, o bilgisayar tut. Ah.
Ha, gidiyorum. Bilgisayarda tutacağım bu arada Gökalp.
Bilgisayar tut.
Tuvalette. Aha.
Burada yine burada o adamın. Konuşacağım artık.
Bir bilgisayar kalmış. Bir bilgisayar kalmış.
Gel.
Vur lan. Lan vursana.
Lan vuruyorum. Vurdum ki ben ona.
Af kapattı. Bas bas. Hızlı bas. Tamam vur kafasına. Ya.
Abi bu adamın ya. Bu ne ya?
Ver oğlum ya ver.
Dur dur.
Ver, adamlar kafa karıştırmayı seviyor. Bir, bir bilgisayar kalmış.
O bilgisayar nerede?
Bilmiyorum ki bir yerde ekliyorlar onu da. Şurada evet.
Hı. Hadi hackleyin de göreyim. Gelin de. Gelin de hackleyin burayı. Hadi. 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 Gelin hackleyin burayı da göreyim. Gel. Gelene geçeni vururum burada. Allah adamlara bak.
Gel şeyin içine girilebiliyormuş.
Hı. Nerede lan bu? Oha, ses geldi.
E lan bizim özel güç geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bize vuramıyor değil mi?
Hayır.
Güzel. Gelin lan yiyorsa. Yiyorsa gelin. Hadi. Hadi.
Bilgisayarlara vurma özelliğimiz olsaydı biz kazanmıştık.
Aynen ya. Birini kırsak zaten bitiyor da. Neresiniz lan? Ben buradan gitmem bu arada. O yine buraya saklamış olmasın? Ha?
Bilmem. Ama sonsuza kadar saklanamazlar ki.
Aa bak. Ben burada duracağım.
Şu şeyleri açsana. Aa kapı sesi geldi.
Bu. Ha, kapı sesleri geliyor. Aha. Gördüm orada, gördün mü?
Hı hı.
Gitmeyeceğim ama. Gel. Vurdun mu?
Hayır.
Şu git söyle, video çekiyoruz. Oha, yok artık. Ama siz beni yenemezsiniz ki. Ben çok akıllı bir adamım.
Sesi açsana bir sesi açsana zaten bir site gerek.
Ben çok akıllı bir adamım. Ben çok akıllı bir adamım ha. Beni yenemezsiniz.
Evet arkadaşlar. Aa servisler mi yaptılar?
Nasıl lan?
Kap çıkış kapılarına git.
Nasıl oğlum?
Başka bilgisayar eklediler. Ha, bak bak gördün mü?
Gidiyorum.
Adamlar açmadan gitmem lazım.
Aa! Gidiyorum. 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 Nerede kapı?
Yok yok, burada değil.
Kapı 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 kapı.
Şurada.
Gidiyorum valla, basıp gidiyorum.
Bak burada da bilgisayar varmış. Di- diğer tarafta, evet diğer tarafa gitmişler.
Buradan mı çıkabilirler?
Aha, adamı gördün mü kızı?
Gördüm, direkt buraya gitmiş. Şu adama bak.
Al bak, biri diğer tarafa gitmiş. Ha, diğeri de sadece kız gelmiş buraya. Kız atladı, atladı, diğer kapıya gidiyor. Bas hızı.
Hayır, geçecek, kaçacak, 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 kaçacak. Ya nasıl ya? Tam o adam onu şu vur, öldürseydim bitiyordu değil mi?
Hı hı.
Ben kazanıyordum.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, yenildik gördüğünüz gibi. Çok uzun bir video oldu.
Başka oyuna gireceğiz mi?
Çok uzun bir video oldu.
Evet, e, arada bir böyle uzun videolar açacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.